Değerli dostlarım merhabalar. Küresel güçlerin koruması altındaki İsrail bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa ileride yine büyük bir savaşın merkezi olacak. Bunu her Türk ve bu coğrafyada yaşayan her Müslüman aklının bir köşesine not etmeli. Küresel güçler gerek dinler arası çatışmayı kullanarak, gerekse kendi menfaatlerini ön planda tutarak, üretmiş oldukları silahları her 20 yılda bir değişik yerlerde savaş çıkartarak küresel güç anlamındaki güçlerini muhafaza etmek zorundalar. Geçmişte küresel bir güç olan Türkiye, yani Osmanlı, bir öncesi Selçuklu, Hunları da sayarsanız Hunlar ve yine geçmişte bir güç olan ve güç olmaya çalışan eski dünya devi Fransa, Birinci ve İkinci Dünya Harbi'nde yenilen Almanya, bütün bunlar küresel güç olma yolundaki büyük mücadelelerini vermeye devam ediyorlar. Küresel güç olmaya aday ülkeler gelecekte Türkiye, Pakistan, Çin'i aşan nüfusuyla Hindistan, Çin, İkinci Dünya Harbi'nin yenilmiş devleti ve geçmişte çok büyük katliamlara sebebiyet veren Japonya, herkes gelecekteki bir köşeyi potansiyel bir güç, küresel bir güç olarak kapma noktasında. Akdeniz'in doğusuna sıkışmış bir İsrail, tüm dünya Yahudi nüfusunun 10 milyonu geçmeyen bir İsrail, bugün küresel güç olma yolunda verdiği mücadele, toprak büyüklüğü ve bütünlüğü açısından bunu başaramayacağını çok iyi biliyor. Dolayısıyla İsrail, Osmanlı'nın 400 yıl kontrolü altında olan Filistin'i, Suriye'yi ve Arap topraklarını ve Doğu Anadolu'yu ve Kenan İl dedikleri vaat edilmiş topraklar içerisinde İzmir'e kadar olan toprakları eninde sonunda alma niyeti içerisinde ve bundan vazgeçmeyecek. Bir tarafımızda Ermenistan, Doğu Anadolu'yu kendisinin gören bir Ermenistan. Öte tarafımızda ilkokula başlayan her çocuğunu Türk düşmanlığıyla büyüten, Anadolu bizimdir, bizim olacak, İstanbul'a Konstantipolos diye çocuklarına ve ders kitaplarında, tarih kitaplarında eğiten bir Yunanistan.
Savaşmadan 12 adamızı ve muhtelif birçok adayı İkinci Dünya Harbi'nin sonunda savaş yenilgisine istinaden İtalyanların elinden alınan, Birleşmiş Milletler tarafından verilen 12 adaların sahibi Yunanistan, hala gözü Anadolu'da, hala gözü Türk topraklarında. Değerli dostlarım, bu coğrafyada yalnızız. Ve yalnız olduğumuz bu coğrafyada kendi karındaşlarımızla, kendi kardeşlerimizle ve aynı coğrafyada büyüdüğümüz komşularımız ve dostlarımızla birlikte hareket etmeliyiz. Sevelim, sevmeyelim. Bugün İran, Araplar, Doğudaki Türk devletleri milli bir ittifakın içinde ya da küresel bir güç olma yolunda bir ittifakın içinde olmak zorundayız. Bugün Arap topraklarında Arap devletlerinin başındaki atanmışlar seçilmiş oluncaya kadar Araplardan bize bir fayda gelmeyeceğini herkes çok iyi bilmeli. Bugün gerek Suudi Arabistan'da, gerek Ürdün'de, gerek Birleşik Arap Emirliği, Katar ve diğer Arap devletlerinde bizim padişah dediğimiz, onların kral dediği sistem devam etmektedir. İran'da ve Suriye'de aynı sistem değişik yollardan devam etmektedir. Amerika'nın istemediği, Avrupa'nın istemediği hiçbir kimse bu topraklarda iktidara kolay kolay gelemiyor. Bütün bunların yanında Türkiye Cumhuriyeti ve Devleti 100 yıllık bir devlet değildir. Osmanlı'nın devamıdır. Osmanlı'dan önce Selçuklu'nun, Karahanlı'nın, Saruhanların, Hunların devamıdır. Tarih var olduğundan beri var olan bir milletin devamıdır. Ancak çok dikkatli olmak zorundayız. Milletler artık eskisi gibi istilayla yıkılmıyor. Savaşla vur kaç, ekonomik durumunu yerle bir et, başına sizden bir adam yerleştir mantığıyla bugün Orta Doğu idare ediliyor. Bu saatten sonra partimiz yok dememizin anlamı milli duruş, milli görüş, bunu simgeleyen bir tavırla hareket etmek zorundayız. Zaman zaman söylüyorum, partimiz olmayacak. Yani sürekli uğruna ölebilecek bir partimiz olmayacak. Bir futbol takımı gibi partimiz olmayacak. Doğduğumdan beri Fenerliyim ama doğduğumdan beri şu partiliyim diyemem. Partiler liderleri değiştikçe görüş fikirleri ve hedefe ulaşma yolları ve taktikleri değişmektedir. Dolayısıyla davalarımız nettir. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devleti, ne mutlu Türk'üm diyebilen, bu coğrafyada doğan, bu coğrafya için, bu vatan için, bu bayrak için kendini feda edebilenlerin ülkesidir.
Ancak başta da belirttiğim gibi İsrail eninde sonunda başımıza bela olacak arkadaşlar. Tek başına olsa belki değil. Ancak arkasındaki küresel güçlerin İsrail'i küresel bir güç yapma yolunda her türlü silahla donatmaları, her türlü teknikle donatmaları ve sadece toprak bütünlüğünden ve nüfus çoğunluğundan sağlayamadığından bir bölgeye sıkışmış olan İsrail'i bu bölgede büyütme talepleri devam edecek. Öncelikle Suriye'den bir kısım toprak, Ürdün'den ve diğer ülkelerden aldıkları topraklarla yavaş yavaş, şimdi olmazsa yarın, 50 yıl sonra bir devlet kurma aşamasındalar, çabasındalar. Suriye ile Türkiye arasına, Irak'la Türkiye arasına ve hatta İran'la Türkiye arasına kurmak istedikleri tampon Kürt devletlerinin asıl sebebi İsrail'i koruyacak ikinci bir İsrail devleti oluşturmaktır. Bunu çok net söylüyorum. İstediğimiz kadar barışçı olalım. İstediğimiz kadar yurtta sulh, cihanda sulh diyelim. Ki Atatürk de yurtta sulh, cihanda sulh derken savaş gerekmedikçe cinayettir diyor. Ancak bugün olmazsa yarın. Bu yüzden içinde bulunduğumuz durumu çok iyi değerlendirmek, şahsi fikirlerle, şahsi kararlarla hareket etmemek zorundayız. Bir istişare ortamında, bir istişare ile eskiden us dediğimiz akıl ortamıyla hareket etmemiz lazım. Hiç ummadığınız şahsiyetlerin vermiş oldukları akıl ve fikirler bazen bizi doğru hedefe götürür. Tek kişilik alınan kararlar ekonomiyi çökertir. Ülkeyi çökertir. Bugün yersiz kahramanlığın vakti ve zamanı değildir. Ancak gelecek için hazırlanmanın vakti ve zamanıdır. Düşmanımızı çok iyi bilmek zorundayız. Yenemeyeceğimiz düşmana şu an saldırma zamanı değil, düşmanı yenebilecek bir güce kavuşuncaya kadar taktiki hareket etmek zorundayız. Türklerin kullanmış olduğu kurtlardan alınan geri çekilme hilal taktiği, ordunun içine düşmanı çekip hilali kapatmasıyla güçlü bir şekilde saldırmaktır. Bugün bizim küresel güçlerin hepsiyle baş edemeyeceğimize göre baş edebileceğimiz bir noktaya gelinceye kadar mücadelemizi yeri geldiğinde taktik icabı Geri çekilmemiz gerekiyorsa çekilme durumunda hareket etmek zorundayız. Her doğruyu her yerde söylersek ekonominiz 10 trilyon dolar olan ekonominiz bir gecede %10 kayıp demek 1 trilyon doları bir gecede kaybetmenize sebebiyet verir. Şahsi ihtirasların, şahsi menfaatlerin zamanı değil. Ülke çıkar ve menfaatlerini korumak zorundayız. Evet, İsrail gelecekte bizim için bir bela olacak. Şu anda bir bela gözüküyor. Ama şu an için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin risk atma zamanı değil. Ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti dolar üzerinden satışları, dolar üzerinden kurları üzerinden atar. Ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti, Türk Cumhuriyetleri olarak nasıl Avrupa Euro'yu, Amerika doları, Türkiye'de, Türk devletleri de kendi parasını ekonomik bir baskı gücü olarak kurar. Ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti gökyüzünde uçan tüm hava yolları uçaklarını Avrupalı, Amerikalı gibi kendi yapar. Tanklarını, jetlerini kendi yapar. Kendileri bir şey icat eder. Bugün araba yapıyoruz dediğiniz arabayı icat eden Türk değil. Uçak yapacağız dediğiniz uçağın icatçısı Türk değil. Türkiye'de televizyon üretiyoruz, icatçısı Türk değil. Ne zaman ki kendimiz icatlar yaparız, ne zaman ki bir atom bombasından üstün icatlarımız olur, işte o zaman öne çıkma vaktidir. Ama o zaman şimdi değildir. O zamanı bekleyin ve bu milleti hedef göstermeyin. Bu devleti yok etmeyin. Bu devlete, bu millete yeniden bir İstiklal Marşı yazdırma zorunluluğunu, yeniden bir milli mücadele verme zorunluluğunu getirmeyin. Dün bizim için ölmeyenlere bugün bu milleti en ön safta kazanamayacağı bir yolda mücadeleye zorlamayın. Kardeşlerimiz kardeşlerimizdir. Ancak dedelerimiz, atalarımız, onlar da bizim için önemli bir varlıktır ve söylediklerini kulağımıza küpe etmeliyiz. Dün sırtımızdan vuranların yarın sırtımızdan vurmayacağına dair kimsenin garantisi yoktur. Selam ve saygılarımla Allah'a emanet olun.